Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gram altın videosu hazırlayacağım. Tabi gram altınla ilgili olan bütün parametreleri de anlatmaya çalışacağım. Öncelikle haberler, yani daha doğrusu geçmişten günümüze kadar bazı olaylar var yurt dışı. Putin'den Biden'a, Biden'ın katil sözüne yanıt gelmesi olayı. Putin Biden'ın kendi özelliklerini başkalarına yansıttığı açıklamasını getirdi. Sonra Rusya Dışişleri Bakanlığı Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in son dönemde gerginlik yaşadığı ABD Başkanı Joe Biden'a yaptığı çevrimiçi görüşme teklifinin kabul edilmediğini duyurdu. Bu arada ABD ile Çin yetkililerinin Alaska'daki gergin görüşmeleri sona erdi ve ABD'nin Pekin'e dair endişelerini açıkça ifade ettiği bir atmosferde sona erdi. Çinliler bu görüşmeden sonra da gidip Amerika'nın ambargo koymuş olduğu İran'a, Çin gelecek 25 yıl içerisinde İran'a 400 milyar dolar yatırım yapacak, karşılığında ise bu ülkeden ucuz petrol alacak. Yani ABD'nin ambargo koymuş olduğu İran'a döviz kazandıracak ya da artık para kazandıracak. Ambargo koymuş olduğu halde Çin İran'la alışveriş yapacak. Şimdi Ukrayna olayına gelelim. Ukrayna olayı da tehlikeli bir durum. Rusya ordusu Ukrayna sınırında Donbas bölgesinde var olan gerilimi yeniden tırmandırdı. İşte bu şekilde kıssadan hisse diyelim, dış haberler ve piyasaya gelelim. Piyasada şöyle bir bakarsak ABD 10 yıllıklarına gelelim. Kısa zamanda, yani 2021'in başından başlayan dik bir yükseliş var. İkili tepe oluştu şu anda. Bu ikili tepe yükselişte oluşursa düşüşün habercisi olur. ABD 10 yıllıkları da geçmişten geleceğe bakarsak kısadan hisse düşüşün ne kadar sert olduğunu ve çıkışın da ne kadar bir o kadar sert olduğunu görebiliyoruz. Ancak bu ikili tepe bize şunu söylüyor: düşüş olacağını haber veriyor bize. Bu teknik açıdan böyle.
Günlüklere geliyoruz. Amerikan dolar endeksi günlüklerine geldiğimizde ise yükseliş var. Ancak bir düşüş habercisi var. Şöyle 5 saatliklerde bir kırılım geldi. Yükseliş trendinin de bir kırılım var. Buna da dikkat edeceğiz. Bir gözümüz de burada olacak. Euro TL'ye geldiğimizde ise bizim Merkez Bankamızın değişiminden dolayı şöyle bir yükseliş gerçekleşti bir anda. Şuradan bir anda yükseliş gerçekleşti. Hatta 9.93'e kadar çıkmış bu. Ve sonradan bir iniş var. Şöyle bir artık hani ben şöyle bir çizim yaptım. İlla böyle olacak diye bir kaydı yok ama şöyle bir fincan kulp olayı olursa ve bu fincan kırılıp tekrar buraya gelirse bu olay, bu formasyon gerçekleşirse 11 lira 10 kuruşa doğru ilerleyebilir. Yani 10 ya da 5 kuruş, 20 kuruş farkını gözetmeksizin 11 liraya çıkabilir. Tabi bu formasyon neydi? Fincan, şöyle bir fincan, şurada da bir kulp olursa aslında ters omuz baş omuz kapsamında, yani burası omuz, burası baş, burası omuz, ters omuz baş da diyebiliriz buna fincan kulp dışında. Amerikan dolarına geldik. Daha gram altına gelemedik. Tabi diğer parametreleri değerlendirmeden yapamayız. Burada bir biliyorsunuz burası 5 saatlikler. Günlüklere geldiğimizde bu şekilde bir yükseliş var. Yani bu 5.58'e kadar aslında yolu vardı. Kesildi. Sonuç itibariyle oraları geçmememiz çok önemli. Şu anda bir yükseliş düşüşü var. Bakalım nereye kadar bu düşüş sağlanacak göreceğiz. 5 saatliklere geldiğimizde orada bir yükseliş trendine bakıyoruz. Yükseliş trendi devam etmekte. En fazla nereye kadar? 8.05'e kadar düşebilir arkadaşlar. 8.05'e altına indiği anda, yani 8.05'in altını gördüğü anda şu yükseliş trendi bozulmuş olur. Kısa vadede 5 saatliklerdeki yükseliş trendi bozulmuş olur. Tekrar bir düşüş trendine girebilir dolar. Bakalım buraya değecek mi? Veya değmeden tekrar şu kırmızı düşüş trendini kesip tekrar yukarı mı çıkacak göreceğiz.
Ons altına geldik. Çok şükür diyeceksiniz. En azından altının ons altına geldik. Altın konusuna geldik diyeceksiniz. Şurada bir gördüğünüz üzere bir düşüş trendi var. Bu düşüş trendi ikili dip olayı gerçekleşti burada. Tabii bunu şöyle çizersek daha düzgün olacak. Bu ikili dip olayı şöyle bir düzeltme yapayım. Şurada ikili dip olayı var. Bu ikisi de neredeyse eşit yani diyebilirim. Ve bu ikili dibin düzeltmeyi kurtarması için şurayı geçmesi lazım. Yani 1753'ü geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Adım adım devam edecek. 1816, 1856, 1876, işte 1925 deyip bu şekilde geçmesi gerekiyor buraları. Yani şurayı geçmesi lazım ki bu da 1800'lü 1900'lü seviyelerden bahsediyoruz. Buraya geçmesi lazım ki düzeltme trendini bittiğini, yükseliş trendinin başlayacağının habercisi gibi diyebiliriz. Birkaç gün kapanış, yani haftalık kapanış yapması lazım 1900'ün üzerinde ki o zaman yükseliş trendinin başladığını söyleyebiliriz ons altında. Gram altına geldiğimizde gram altında bir düşüş var görüyoruz. Çünkü neden? Zaten ons altındaki ikili dipten sonra tekrar biraz yükseliş, tekrar geri dönüşler yaşanıyor. Ons altın tam olarak kendini bulamadı. Ama dolar bazında bir yükseliş yaşandığı için gram altında, dolarda bir gerileme yaşanınca gram altın düşmeye başlıyor. Yani ons altınla ons altının ve doların yükselmesi gerekiyor ki gram altın o şaşalı yükselişine başlasın diyebiliriz. Yani boğa yükselişi başlasın diyebiliriz. Şimdi gümüşe geldik. Gümüşün şöyle uzun uzadıya bir yükselişi var gördüğünüz üzere. Gördüğünüz üzere bu 2020'nin başında, Mart'ın başından başlayan bir yükseliş. Tabii ki bu kırmızı düşüş trendimiz de var. Şurada bir omuz, baş, omuz olayı var. Bu da 18 onsa kadar, gümüş 18 onsa kadar gelebilir ama şurada bir yaklaştırayım ben olayı. Evet. 21'den dönebilir. Mesela şeyden dönüş almışız. 24 dolardan dönüş almışız. Bu da iyi bir haber. Şuraya geçmemiz gerekiyor ama şu kırmızı ile çizmiş olduğum düşüş trendinin geçilmesi lazım ki bir gün kapanış ya da iki gün kapanış yapması lazım ki Düşüş trendinin kırıldığını ve yükseliş kısa zamanda, kısa vadeli yükseliş trendinin girmiş olduğunu düşünelim. Gram ons değil, gram gümüşte ise böyle bir düşüş trendi var. 7 liradan birden 5,5'a gelen bir düşüşten sonra bir çıkış trendi yakalanmış. Bu da dolar bazında tabii çoğu zaman öyle gerçekleşmiş. Şu andaki 6,5 değil de 6,48 6,49 civarlarında dolaşmakta gram gümüş. Tabii bakalım şimdi ne olacak. Bu haftayı çok iyi takip etmemiz lazım. Haftaya özellikle haftaya bu faiz kararları çok damgasını vuracak. 15 Nisan, özellikle 12 Nisan 15 Nisan arası çok önemli. Buralar, bu tarihler çok önemli. Merkez Bankası'nın faiz kararı çok önemli olacak. Ons platindeyiz. Ons platinde çok güzel bir yükseliş var. 1836'dan başlayan bir yükseliş var. Tabii ki o yükseliş son buldu gibi. Yalnız tekrar bir kurtarmaya çalıştı. Şu düşüş trendini kırdı. Yalnız burayı komple geçmesi lazım. Yani nereyi? 1343'ü geçmesi gerekiyor ki yükseliş trendine tekrar girdi diyelim. Buraya kadar anlatacaklarım. Emtiaların çoğu dolardan dolayı çok yüksek fiyatlanmaktadır. Bunu da göz önünde bulundurmanız gerekmektedir. Buraya kadar anlattıklarım faydalı olur umarım. Kanalımı dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olun, like atın, yorum yapın. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın, Bilgi Kaynağı kanalıyla kalın.